Buyurun.
Bereket versin.
Sağ olun size de. Bunları Şahin Bey'in evine gönderirsiniz.
Bizim eve servisimiz yok abla.
Nasıl yok?
Yok.
Bunları ben mi taşıyacağım?
Abla topu topu 2 kilo ya.
İyi peki. İyi günler.
Sağ ol ablam. Yine bekleriz.
Sağ olun. Ah.
Aslı. Aslı yapma böyle lütfen, konuşmamız lazım.
Benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok.
Ya ama sen bırakmıyorsun ki ben bir anlatayım, bir açıklayayım.
Ya bırak beni ya.
Yahu bir dinlesen anlayacaksın Aslı.
Ya anlamak istemiyorum. Bırak beni.
Allah Allah ya.
Hop birader. Ne oluyor Aslı? Rahatsız mı ediyor seni?
Yok bir şey Şahin abi. Biz babamla konuşuyoruz.
Öyle mi? Affedersiniz.
Ya nasıl bir yer burası böyle abiler mabiler? Sen ne yaptığını sanıyorsun Aslı?
Sen beni sorgulayacak durumda değilsin.
Ya tamam bir hata yaptım. Evet büyük de bir hata yaptım. Ama sen telafi etmeme hiç izin vermiyorsun ki. Ya zaten millet boşanıyorlar diye dedikodu çıkarmış. Yok annen evi terk etmiş. Ya rica ediyorum laf vermeyelim ağızlara.
Baba ne olur rahat bırak beni ya.
Annen doğum günüm için parti düzenliyormuş.
Zavallı annem.
Ya Aslı bak eğer o gün gelmezsen sen bu sefer tartıştığımızı anlayacak. Bu sefer soru sormaya başlayacak. Lütfen kızım o gün yanımda ol. Rica ediyorum senden ya.
Kendini kurtarmak için beni kullanmana izin vermeyeceğim, tamam?
Of. Allah Allah.
Şahin abi geliyor.
İyi. Şunları masaya götür hadi. Dikkat et, düşürme.
Kolay gelsin.
Hı. 5 dakikaya tamamdır bu.
Çok yoruldun sen de.
Lafı mı olur?
Anne.
Oğlum yavaş.
Başka?
Sürahi al. Al hadi.
Ne oldu? Elini mi kestin?
Yok, sıyırdım.
Bakayım.
Bir şey değil. Bir şey değil.
Ya hasta yatağı hazır. Ben masaya yardımcı olabilirim.
Şunları götür ver öyleyse.
Tamam.
Ay. Belgin teyze rapor saati. Efendim Belgin teyze.
Nasılsın Aslı'cığım?
İyiyim. Derin de iyi. Keyfi, sağlığı, her şey yerinde.
Canım böyle her gün rahatsız ediyorum diye kızıyorsun ama ben de merak ediyorum kızımı.
Ya yok rica ederim. Benim biraz telaşım var da ondan.
Derin'le konuşabilir miyim?
Yok Derin evde. Şeye gitti o. Cilt bakımına gitti.
Ha öyle mi? Tamam peki sonra konuşuruz.
Görüşürüz.
Hoşlanmıyorum bu kızdan.
Al benden de o kadar. Nasılmış Derin?
Cilt bakımına gitmiş.
Onun tarafında hayat devam ediyor tabii.
Yiğit de halinden memnun görünüyor ki Derin'in pek üstüne düşmüyor.
Siz nasıl Derin'e zaman verdiyseniz ben de Yiğit'e sakinleşmesi için biraz zaman tanıdım. Biliyorsun biz üstlerine gidince ters tepiyor. Daha da inatlaşıyorlar.
Bence bu Aslı karıştırıyor Derin'in kafasını.
Bizimkilerin arasını bozacağına önce gitsin kendi anne babasına baksın o.
Ne aile ama. Ersan Bey'in çapkınlıkları ayyuka çıktı. Nasıl karısının haberi olmaz?
Haberi olmaz olur mu? Onun da işine geliyor. Sonuçta ikisi de ayrı hayatlar yaşıyorlar.
Ersan Bey'e doğum günü partisi düzenliyorlar. Davet ettiler.
Göstermelik. Dostlar alışverişte görsün.
Herkesin dilindeler yazık. Bu durumda Aslı'nın iyi bir evlilik yapması zor görünüyor. Zaten kızlarıyla ilgilenmiyorlar. İyice başına buyruk yaşıyor. Neyse ki bizimki benim kontrolüm altında. Bir de araları düzelirse.
Bu durumda iş biraz da bize düşüyor galiba. Şu doğum gününde onları bir araya getirsek.
Benim niyetim de o.